Evet, bugün bir hayli kalabalığız gördüğünüz gibi ama abi ben halaya katılamayacağım, otobüse yetişmem lazım diyen Sayın Emrah Serbes ilk konuğumuz. Hoş geldin Emrah.
Hoş bulduk.
Deli Duman, son romanın ne oldu çıkalı?
Evet. 20 Haziran'da çıktı. Sanırım bir 12 gün falan oldu.
Daha bildiğin bebek yani.
İyi.
Şu anda emekliyor.
Evet, inşallah.
Emekliyor mu? Ustalık devresine girdi mi? Kaç saatti? Bayağı gitti herhalde anladığım kadarıyla.
Şu an iyiyiz. Korsan'da da iyi gidiyor.
Hı.
<laughs>
Korsan da iyi gidiyor mu? Korsan da iyi gidiyorsa bu iş tamamdır abi. Olmuştur. Emrah şimdi genelde seni tabii canlı yayına çağırırken korkuyorlar. Böyle bir korku falan oluyor.
Evet.
Hafif bir titreme, ürperti geliyor. Ben de olmaz çünkü Beşiktaşlıyım ben de sonuç itibariyle.
Eyvallah, eyvallah.
Neden bizi tercih ettin?
Ya ben bu kitapla alakalı öncelikle şunu söyleyeyim. 2 Temmuz 1993'te Sivas'ta katledilen insanlarımızı, aydınlarımızı, canlarımızı saygıyla anıyorum. Onu söyleyerek başlayayım.
Mesajımız verdik, evet.
Genelde tarih derslerinde bize neleri hatırlayıp neleri unutmamız gerektiğini öğretirler. Ama mesela Sivas'ı unutmadık, Hrant Dink'i de, Uğur Mumcu'yu da, Metin Göktepe'yi de, Gezi direnişinde katledilen çocuklarımızı da unutmadık. Onların davalarının da takipçisiyiz.
Hı hı.
Bunu söyleyeyim. İkinci mevzuya gelirsek, bu kitapla alakalı ben röportaj vermeyeceğim dedim. Sonra gazeteci arkadaşlar da aradı. Onlarla da böyle konuştum falan. Bayağı artistlikler de yaptım. Ben dedim işte, kitabım, tabii ben dedim kitabım çıktığı zaman konuşmam gerektiği zaman konuşurum falan dedim.
Yaptın yani değil mi? Aktöre bağladım. Oo güzelmiş ya abi. Kamu spotu gibi.
Neler dedim. Ama sonra CNN Türk olunca geldim. Çünkü burada merak ettiğim bazı insanlar var.
Hı hı.
O merak ettiğim insanların başında da özellikle 31 Mayıs 2013 gecesi elinde Penguen belgeseliyle haber müdürünün odasına girip, müdürüm böyle bir belgesel var, acaba bunu mu taksak diyen adam. Onu mesela çok merak ediyordum. Az evvel de dolaştım acaba kim diye. Birden milletin masasına çöküyorum falan. Sen misin diyorum. <laughs> Abi vallahi ben değilim diyor.
O bendim, ben üzerime alıyorum ya.
<laughs> Evet, sen tanıyor musun? <laughs> İşte o yüzden geldim. Yani söylemem gereken şeyler olur diye geldim. Ve de gün içinde ben işte burada laf çokla Mesut Yar'a geleceğimi söylediğimde dediler ki bana işte sen niye bir tartışma programına gitmiyorsun da bir talk show'da konuşuyorsun.
Hı hı.
Onun için de şunu söyleyeyim. Bu CNN Türk ekranlarında ben muhalifim diye gezen ama sıra konuk olarak beni çağırmaya geldiğinde 8 çizen, ne bileyim kaşı gözü ayrı oynayan adamların arasında sen de dik durdun.
Hı hı.
Bizi programına çağırdın. O yüzden sana da bu programda beni misafir ettiğin için ayrıca teşekkür ediyorum.
Patron ayıp ettin ya, biz de hani usullendir, misafirimizi güzel ağırlarız yani sonuç itibariyle.
Eyvallah. Eyvallah. Çok sağ ol.
Peki Emrah şimdi daha şimdi ben Lafımı koydum ortaya diyorsun, devam edelim.
Şimdi istediğini sorabilirsin. Bende laf çok.
Emrah, Deli Duman sen misin? Birçok şey yani kitabını okuyan, şimdi şöyle şuradan başlayalım. 1-0 geride başlamak değil bu. Sadece meraklı, daha kitabını almamış, almak isteyen, beni için alması gerektiğini düşünen bir adam olarak kabul et beni.
Evet.
Ama mesela yakın çevrem diyor ki aslında Emrah biraz kendisini anlatmış Deli Duman'da. Doğru mudur?
Yok, aslında kendimi anlatmadım ama tabii ki de bir romanı yazarken bir karakterin düşüncelerinden bahsediyorsanız bir yerde onunla özdeşim kurmak zorundasınız. Bu bir çocuk da olabilir, bir genç de olabilir, bir ihtiyar da olabilir. Bu kitapta işte son dönemde Türkiye'nin haleti ruhiyesini çocukların, gençlerin, isyancıların gözünden anlatmaya çalışan bir şey. Ama eğer şunu da söyleyebilirim. Mesela hani kitap çıkıyor ya şimdi. Ondan sonra yazar da çıkıyor ortaya. Sanki kitabın yardımcı kitabıymış gibi. İşte ben kitabımda şunu anlattım, bunu anlattım. Bu pek doğru değil. Buna okuyanlar karar versin. Kitabı sevenler olur, sevmeyenler olur. Ona okuyucular karar verir. Mühim olan bu kitap, ben her zaman şunu düşünürüm. Bir kitap yazdığın zaman 49 sene sonra da okunacak mı? Bunun garantisi var mı?
Hı hı.
Yani o kadar olmasa bile mesela 5-10 sene sonra da illa şimdi güncel bir konuyu dile getirmesine rağmen hala okunacak mı? Ben açıkçası onları düşünüyorum. O yüzden kitap hakkında fazla söyleyecek bir şeyim yok. 11 ayda yazdım bunu.
Ya Heh.
İletişim Yayınları bastı. 350 sayfa. Türkiye'nin son dönemini anlatıyor.
Korsan iyi gidiyor. Korsan iyi gidiyor.
O da iyi gidiyor. Normal satışları da güzel ama satış önemli değil. Fiyatı da 22,5 lira. Baktığınız zaman kabul etmek lazım. Biraz pahalı bir fiyatı var ama tabii şimdi bu fiyatları...
Biz yazarlar da yaşayacağız bir şekilde ya.
Hayır yok. Şimdi bu fiyat politikasını ben belirlemiyorum.
Tabii ki. Hı.
Sonuçta ben yazar olarak ondan telif alıyorum. Belli bir telif ücreti alıyorum. Yayın evi belirliyor bu politikayı. Ben de konuştum tabii bunları. O da normal çünkü 350 sayfa bir kitabı aslında biz bastığımız zaman 26 lira, 27 lira bir etiket fiyatı koymamız lazım dediler.
Kişisel olarak bastırsan tabii öyle bir şey.
İşte 22,5 oldu. Ama bizi çocuklar okuyor, gençler okuyor, öğrenciler okuyor, işçiler okuyor.
Hı hı. Erişebileceği şey.
Almakta zorlanabilirler. Ben her zaman şunu söylüyorum. Mesela iki kişi birleşin bir kitap alın.
Hı hı.
Ben ikinize de imzalarım.
<laughs> Ayrı ayrı diyorsun.
<laughs> Yani o da şey var. İmza gününe geldi. 5 tane çocuk birleşmiş. Almışlar kitabı.
Hı hı.
İşte hepsine imzaladım ayrı ayrı.
O imza günü bildiğim bir Ankara efsanesi gibi olmuş. Hatta bir görüntü de var elimizde.
Evet.
Bir izleyelim. Emrah Serbes'in Ankara'daki imza gününü merak edenlere buyurun takdimimizdir.
Birader korkmadın mı ya? Kapında o kadar adam.
Ya yok, ben onu her zaman söylüyorum. Son kitap imzalanana kadar ben imza gününden ayrılmam. Ama bazen imzada bekleyenlerde sorun oluyor. Şimdi saat işte diyelim 12 oldu. 1.30'da bitti o gece imza günü.
Gece 1.30'da bitti.
Evet, 5'te başladık. Ama şöyle bir şey var. Şimdi gecenin ilerleyen saatlerinde kızın birinin babası geldi. Böyle genç tabii, lise öğrencisi.
Hı.
Tuttu kızı bileğinden götür. Kızım sen neredesin diyor yani. Saat kaç oldu? <laughs> 11 oldu, 12 oldu.
Gecenin 12'si. Neyin kuyruğundasın sen?
Sen de ya işte ben imza gününe geldim. Emrah Serbes imza. Ben dedim ki dur ben araya gireyim. Hani hallederim bir şekilde. Gittim dedim ben Behzat Ç'nin yazarıyım falan ama şey yapmayın. İmzaları hemen şey. Sen dedi Behzat Ç. değilsin ya dedi. <laughs> Adam bunu saklayacaktı yani öyle şey.
Sen hiç benzemiyorsun ya komiserim. <laughs> Amirim.
Tabii şey de geliyor. Korsanı da almış çocuklar geliyor işte diyor ki 2 saat beklemiş kuyrukta.
Hı hı.
Şimdi onu imzalamadan göndermek de olmaz. Hani bizim yayın evinde evet bunlara sonuçta bu işe cidden kızıyor adamlar.
Yayıncılar şimdi dikkat ediyor evet yani.
Onların açısından baktığın zaman onlar da haklı.
Hı hı.
Ama bir de benim açımdan bak, çocuk beklemiş orada 2 saat 3 saat. Bir de toplumsal baskı var. Herkes bakıyor.
Hı hı.
Şimdi bu çocuğun kitabı korsan diye lan git senin kitabını imzalamayız. O da ayıp olur. Ama zaten bu korsan meselesi ben her zaman diyorum. Şimdi birincisi bazı sayfalar şey oluyor.
Çok çakma oluyor, çok belli ediyor kendini.
Tam ve şey tam okunmuyor yani şey oluyor, bir takım sıkıntılar oluyor.
Silik oluyor, evet. <laughs> Silik oluyor.
Ona da zaten not düştüm bak korsanca dedim adam gibi basın bunları.
Mürekkep yapıyor bir şey.
<laughs> Şey oluyor falan. Bir de şimdi o mevzuda şu var, %18 vergi alınıyor kitaptan.
Hı hı.
Yani kitap okuyorsun ve bunun %18'ini devlete ben kitap okudum buyurun bu parayı da sen. Türkiye'de havyarın vergisi %8. Yani devlet diyor ki bir kitap okumayın diyor, havyar yiyin diyor.
Hı hı.
Şimdi ama verginin de sonu yok ki, sen işte vergiyi ödüyorsun %18 kitaba.
Hı hı.
Ondan sonra o vergi ne olacak? O vergiler işte son milyon bükücü Bilal alıyor, büküyor falan. O da boşa gidiyor yani.
Yani gidiyor o vergiler de bir yere gidiyor diyorsun.
O da gidiyor.
Peki bu Behzat Ç. dizisinde her 10 bölümde bir senaryoya müdahale ettiğin doğru muydu? Müdahale değil, fırça attığın, yani tatlı fırçalar.
Yok, müdahale değil.
Fırça darbeleri.
Yok, hayır, kesinlikle öyle bir şey yok. Biz şimdi Ercan benim çok eski arkadaşım.
Hı hı.
Bu senaryoyu yazarken de ben dedim ki hani ben bu işe tam doğrudan girmiyorum. Biz genel hikayeyi konuşuruz. Ercan Mehmet Erdem de senaryoyu yazar.
Hı hı.
Ama her zaman biz Ercan'la Behzat Ç. senaryo işinde diyalog halindeydik.
Hı hı. Hı hı.
Ve asıl Behzat Ç'nin başarısının arkasındaki şey de temel Durum da şuydu. Biz senaryoya müdahale ettirmedik. Ve bunda Adam filmin de çok faydası oldu.
Hı.
Hem Serdar Akar'ın hem Tarkan Karlıdağ'ın.
Sıkı durdular bunlar. Tarkan Karlıdağ.
Biz senaryoya müdahale edilmesini istemiyoruz dedi.
Hı hı.
Sonuçta ben 7 senedir bu işi yaptım. Sonra bıraktım ama 7 sene bu işi yaptığımda bizde şöyle bir şey var. Yani çok yanlış bir mantık var. Hani şimdi bazen diyorlar Behzat Ç'ye devam eder mi? Edemez. Hani büyük televizyonlarda şu an o tarz bir işe cesaret edecek bir durum yok. Ama sırf cesaret de değil, mantık yanlış. Şimdi ben 7 sene senaryo yazdım. Şöyle değil, yapımcıyla oturursunuz, yönetmenle oturursunuz, bir senaryo proje tasarlarsınız. Sonra onun senaryosu yazılır, oyuncular ayarlanır, ekip kurulur. Kanalda anlaşmalar yapılır, şunlar bunlar. Ondan sonra tam çekime başlayacaksınız ertesi gün. Bir tane işte ya kanal müdürü ya kanal yöneticisi sizi çağırır böyle odasında. Önünde senaryo var, 30 sayfasını okumuş. Daha yeni gelmiş yani 30 sayfasında. Elinde böyle kocaman bir pro. Sonra der ki işte senaryoyu şöyle yapmasak da böyle mi yapsak? Bir kere önce o proyu söndür. Niye? Pro sağlığa zararlı.
Sağlığa zararlı. Bak benim demem gereken şey sen dedin, kurtardın beni.
Gel. <laughs> Gel istersen sigara içelim ama yapma.
Hakikaten öyle. <laughs> O da sağlığa zararlı.
Yok. Sigara sağlığa zararlıdır, şerefsizlik daha zararlıdır. Bunu da kamu spotu olarak tabii tabii.
Doğru diyorsun. Yani. Sonuçta bu da kamu spotu ya. Ya şimdi çarşı adamı olmanın da getirdiği şeyler var.
Şeyden geçelim yani tabii tabii.
Peki bu Behzat Ç. bir film, sinema filmleri halinde devam edecek deniyordu. O da mı şehir efsanesi abi?
Yok o şehir efsanesi denemez de şöyle bir şey. Yani onun için bir belki yeni bir roman olur, yeni bir proje olur.
Hı hı.
O zaman devam edebilir ama bu televizyon şeyinde olmaz. Yani mümkün değil.
Peki yaşatacak mısın Behzat Ç'yi? Yani yeni bir roman olacak mı?
Evet, yeni bir romanını yazmayı düşünüyorum. Yani şu an için kafamda öyle bir düşünce var. Onun çalışmalarına başlayacağım.
Hı.
Hani çok da şey yapmak istemiyorum biraz.
Özlüyor musun Amir'i? Yani sonuçta hani kendi yarattığın bir karakter.
Tabii ben bunu 2006'da yazdım. 2006'da ben Behzat Ç'yi yazdığım zaman 25 yaşındaydım. Şimdi 33 yaşındayım. Bakıyorum hani mesela şimdi olsam onu öyle yazmam. Başka türlü yazmaya çalışırım.
Daha farklı şekilde.
Ama şimdi o iki romanı okuyup üstüne ben mesela ne koyabilirim diye düşünüyorum.
Hı hı. Bunların çalışması sürüyor.
Evet.
Tabii Behzat Ç. efsane bir proje oldu. Bunun yanında 2006'da yazılmış bir şey. Şu Ç konusunda çok ciddi sıkıntılar vardı. Herkes bir tahminde bulundu ama gerçek tahmini bizzat yazarından almak istedik ki ama önce amirimize sorduk. Acaba Behzat Ç'nin Ç'si nedir diye bir görelim onu. Klişe bir soru ama Ç ne? Yani çapul, çüş, çapak, çözen, çare son günlerin şeyiyle.
Ya bu soruyu hep sordular.
Çare Behzat diye bir şey geldi mi ya?
Vallahi bunu ilk defa duyuyorum. Ama benim hoşuma giden çapulcu olması. Ama yani tabii Emrah, Ercan, onlar yaratıcıları.
Hı hı.
Onlar ne der? Onların Ç'si nedir?
Hı hı.
Onlar söylemediler. Biz kafamıza göre bir Ç oluşturduk tabii.
Hiç söylenmedi değil mi Erdal? Ya biz şeyden de korktuk.
Yok, hayır, hayır.
Emrah'ın aslında Ç'nin ne olduğunu bilmemesinden. Ya bir Ç koyduk buraya ama.
Olabilir. <laughs>
<laughs> Bu çayı buraya koyduk ama ya bu ne olacak acaba diye düşündün mü hiç?
Evet. Yani o bir işin şeyidir ya, güzelliğidir, sırrıdır mesela. Bir şey yapıyorsun.
Şey hep öyle kalacak değil mi? Bir efsane olarak kalacak. Yani biz dolduracağız gerisini.
Öyle demeyelim, gün gelir açıklarız.
Gün gelir açıklarız. Tamam. Bunu bizim programda yaparsa acayip şey, sükse olur be.
Bakalım, bakalım.
Yani tamam, şimdi günü değil. Peki sonuçta Deli Duman ilhamını bir aşk hikayesinden bir arkadaşım böyle bir üfledi kulağıma. Tatlı da bir aşk hikayesinden alıyor Mesut dedi. Doğru mudur?
Var içinde tabii aşk da var, sevdalar da var, direniş de var.
Sen aşka nasıl bakıyorsun?
Aşka insan ne bileyim sevdiği insana değer vermeli. Ne bileyim ya tam bu mevzuları nasıl konuşayım yani
Ya bu mu sorulur şimdi ya? <laughs> Aşkı da nasıl anlatayım diyorsun?
şimdi şey yani bazen ben beni seven insanları üzdüm bu hayatta.
Hı.
Onun için kimi zaman hatta çoğu zaman pişmanlıklarım oluyor o mevzuda.
Zaman zaman hepimiz üzer ve sonra pişman oluruz.
Ha,
Dilerim bir gün hiç pişman olmayacağım şiirler yaşarsın.
İnşallah.
Üzerinden de bir roman çıkar. Peki argonun bir kullanım kılavuzu var mı usta?
Nasıl oluyor iş?
Yani hani gündelik dilde hani sonuçta çok sıklıkla argo ve alt dil kullanıyoruz. Ve bu hani mütemadiyen dilimize dolanmış. Ama mesela bir yerde yazarken ya da bir dizide izlerken o bir anda bizi böyle tedirgin ediyor. Bir anda aa filan, aa kaçtı ağzından. Geçenlerde mesela benim ağzımdan bir şey kaçmıştı. Aa bak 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 kaçtı ağzından. Oysa gündelik dilde 500 kere falan kullanabiliyorsun. Onu böyle tatlı bir yutturma taktiği var mıdır yazarın?
E tabii şimdi sokağın dilinden ayrı düşünülemez. Şimdi siz orada çocukların, gençlerin nasıl sokakta mücadele ettiğini anlatırken onun diline yaklaşmaya çalışıyorsunuz.
Hı hı.
Sonuçta TRT Türkçesiyle devrim yapılmaz.
Hı.
Ve TRT Türkçesiyle açıkçası roman da yazılmaz. Hani bu şeyin, öfkenin dilini bulmak lazım. Bunu cinsiyetçi olmadan yapmak lazım. Ya da işte küfür edecekseniz muktedirlere yönelik. Ben şey olarak nasıl?
Öfkeli bir adam mısındır abi? Öfkeli bir adam mısın?
Yok aslında ben öfkeli bir adam değildim. Yani bu daha çok böyle gerçekten hani biz işimizi yapalım. Ben bir kitap yazmak istiyorum.
Hı.
Ve de ne bileyim konuştuğum zaman da beni tanıyanlar da bilir. Böyle ne bileyim espri yapalım, gülelim, eğlenelim tarzında biriyimdir.
Hı.
Öyle kimseyle mesela uzun süre küs kalamam. Onları şey yapamam, beceremem.
Hı.
Ama tabii bu son dönemde işte Türkiye'de olanlar, işte bu hükümetin iktidarın hali bizi de ister istemez herkesi öfkeli bir hale getirdi. O yorgun demokrat dönemi bitti, artık çılgın demokrat dönemi başladı bile diyebiliriz son dönemde. Çünkü mesela şöyle bir şey var, en basit.
Sadece iktidar mı yani? Başka öfkelendiğin kimse yok mu?
Yani insan haksızlığa karşı öfkelenir, adaletsizliğe karşı öfkelenir. Tanıl Bora'nın bir sözü vardı. Şimdi adaletin ne olduğu üstüne tartışabiliriz.
Hı hı.
Sabaha kadar da tartışırız, bir sonuca varamayız. Ama adaletsizliği gördüğümüz noktada tanırız. Deriz ki ya işte bu bak Adaletsiz bir durum var. İşte bu ülkede de maalesef böyle var ve de çok fazla var. Yani mesela en basitinden tek örnek vereceğim. Başka da bu konuda bir şey söylemeyeceğim. Ben başbakan olsam 100 tane korumayla markete dalıp çoluğu çocuğu tokatlamam. Bir kere her şeyden evvel bu ayıptır. Yani buna ihtiyacım mı var? Bu ayıptır. Bir kere baştan ne bileyim efendi olmak lazım, beyefendi olmak lazım, kucaklayıcı olmak lazım. Mesela görüşlerine katılırsın, katılmazsın. Bülent Ecevit'i düşün. Bülent Ecevit'e yazar kasa fırlattılar. Patır kütür dağıldı yani başbakanlığın önünde yazar kasa. Bülent Ecevit ne yaptı? Kasaya baktı, ondan sonra yürüdü makam aracına, bindi gitti. Şimdi ben düşünüyorum bugünkü başbakana eskaza biri yazar kasa fırlatsa dönecek uçan tekme atacak demek. Vatandaşa aduket çekecek. Bu derece. Buna ne gerek var? Yani şunu istiyor. Herkes ondan korksun. Ya kardeşim bak bu ülkenin gençleri senden korkmuyor. Ben 33 yaşına geldim. Ben de senden korkmuyorum. Ve de korkmayacağız. İstediğiniz zulmü yapın. Gözlerimizde korkuyu göremeyeceksiniz. Asla. Yani böyle Tayyip Erdoğan ve diktasının böyle bir şeyi var. Belli bir zulüm yapacaklar. Herkesi sindirecekler. Korkutacaklar. Böyle ucuz kabadayılıklar yapacak. Siz öyle ucuz kabadayıysanız ben de Behzat Ç'nin yazarıyım. Doktor değiliz belki ama bizim de hastamız çok.
Anladım. Büyük zamanın ve her zaman kenarda kalanların romanı diye bir tanımım var. O ne demek?
Vallahi o arka kapak yazılarını Levent Cantek yazıyor benim editörüm. Gerçekten ben bazen ona söylüyorum.
Sordun mu Levent'e? Levent burada ne anlatmak istedi yazar?
Vallahi dedim güzel yazmışsın. Ben senin işine karışmıyorum. Bak önceki kitaplarda ben dedim ki ya böyle işte ne bileyim kapak şöyle olsun böyle olsun dedim. Açıkça söylemek gerekirse kötü oldu. Bu işi gerçekten herkes kendi işini yapacak. Yani sen otur kitabın içine yaz değil mi?
Hı hı.
Şimdi bu kitapta da bak dedim ben karışmıyorum. Bu işi siz biliyorsunuz sahiden. Berat Pekmezci çok iyi bir grafik tasarımcıdır. O kapağı çizdi. İşte Levent Cantek'le de konuştular. Diğer kitapların kapağı da yenilenecek. Yaptılar ve bence de açıkçası ben sevdim yani. Güzel oldu. Kendim karışmadığım için. Herkes kendi sanatını. Bizde kimse kendi işini yapmıyor ki.
Tadında oldu.
Oyuncu şarkı söylüyor. Şarkıcı dizide oynuyor. İşte kanal müdürü gizli senarist. <laughs> Arada şey yapıyor falan. Böyle saçma sapan boş beleş işler yani.
Peki son sorum. Beşiktaş'a çok tutkun bir adamsın. Tribünde oluyor musun genelde?
Yani mümkün mertebe ben maçlara gitmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Olduğum sürece. Ama tabii bu son stat ne olacak, ne bitecek onlara bir bakmak lazım.
Ocak mocak diyorlar ya ocağa kadar.
Yok ben şunu söylüyorum. Mesela bir stadyum yapıyorsunuz.
Hı hı.
Diyor ki işte bilmem kaç bin dolar işte kombine ya da ne bileyim loca şu bu falan.
Hı hı.
Ya kardeşim bir adamın cebinde 100 bin dolar para vardır. Tamam mı? O gider onun için bir maç biletin 200 lira olması sorun değildir. Gider o 200 lirayı verir.
Çocuğun cebinde 150 lira para var. 50 lira da borç alıyor, maça gidiyor. Asıl taraftar o. Ona sahip çıkacaksın. Yarın öbür gün iki tane kötü maç oynadın mı o bahsettiğin zengin adam maça gelmez. Hemen satar gider. Ama o çocuk stadın önünde bekler.
O çocuk her zaman orada olacak.
Evet.
Emrah Serbes ve son romanı Deli Duman'la birlikteydik. Emrah, teşekkür ediyorum. Bize vakit ayırdın. Güzel de konuştun.
Eyvallah.
Spotları da iyiydi. Hiç fena değildi.
Ben teşekkür ederim.
Efendim ben sizi hemen dilerseniz bir Bora ile tanıştırmak